Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Hangi şarkıyı seçelim?
Ben pek beceremem böyle şeyleri. Sen seç.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir, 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 bir. Sıradaki şarkı benden bana geliyor. Çünkü biliyorsunuz ki sevgilim yok hala. Benimle ilgilenen kızları bekliyorum.
İçim yanar, içim kanar. İsyan, geriye bir avuç yalan. Beni buradan sen attığında gittin ya, kafam hep duman.
Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var. Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz. Sana ihtiyacım var.
Sedat bir şeyler söyle.
Yok.
Nasıl yok? Söyle işte hadi. Canlı bir şeyler söyle, insanları öldürme hadi.
Zeynep. Ne oldu? Neden çıktın?
Hava almak istedim.
Biz barışmadık mı? Neden bana trip atıyorsun?
Atmıyorum.
Neden beni yalnız bıraktın orada o zaman?
Barış, ben şu an bunu konuşmak istemiyorum.
Doğru. Anladım ben. Begüm yüzünden değil mi? Yani yarışta Begüm'ü gördün ondan oldu. Kesinlikle.
Hayır.
Ya bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Bilseydim kesin gelmezdim. Yemin ederim gelmezdim yarışa.
Ondan değil.
Nasıl değil?
Ondan değil işte Barış.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ama sen demiştin ki yani...
Ben bir şey demedim.
Ama barışmıştık. Her şey iyiydi, iyiydik.
Barış, ben çok üzgünüm ama yapamıyorum. Yani düşünüyorum, tartıyorum, kendime soruyorum ama olmuyor. Çok üzgünüm, yapamıyorum.
Bu ne böyle Allah aşkına? Zeynep'in mi bunlar?
Hı.
Benim olabilir mi? En azından bir tanesi.
Tamam.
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 Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.